<coughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Mekke'den hepinize sevgiler. Ay bura olmadı. Günaydın. Medine'den herkese sevgiler, selamlar. Hepini hep görüyorsunuz ya, geldik. Şimdi sabah namazı kılacağız. Yeni indik Rabbim. Yok kılmaya geliyorum Ayşe. Siz gidin, ben de geliyorum. Kraliyetçiymiş havalan, o kadar güzel, bayıldık Medine'ye. Daha yeni namaza gidiyoruz. Hep çok güzel. Allah'ım herkes isteyenler gelsin inşallah. Herkesi burada çağırdım. İstedim herkes gelsin. Gül kokulu Medine'm, şuna bakar mısınız? Yemyeşil, sıcacık. Biz kocukları giydik geldik, bilmiyorduk. Bura biraz sabah serin oluyormuş. Şimdi otellerimize gideceğiz. Hep çiçekleri görüyor. Burada yaz var arkadaşlar. Bahar. Sarı çiçek ağaca görüyor musunuz? O kadar güzel ki. Mis gibi kokuyor. Pembe, kırmızı, yeşil. Şimdi mescide gidiyoruz namaza. Sabah namazına. Burada sabah namazını kılıp oradan otellerimize. Bütün herkes buraları gelip görmeli. Anlatmakla bitmiyor. Çok güzel bir duyguymuş. Görüyorsunuz yeni dışarı. Yeni ay şuna bakın. Minareleri şöyle çok değişik. Ay benim grup namazı kıldı herhalde herkes. Ben de hemen kılıp abdestlerimizi aldık tertemiz. Allah'ın izniyle otobüslere çantalarımızı yerleştirdik. Valizlerimizi. Şimdi namaza. Ay çok güzel, pırıl pırıl altın gibi her taraf. Medine. Şu güzelliğe. Ay zamanım yok. Benim sevgili kıymetli takipçilerim. Hepinizi bekliyorum canım. Ay can bacılarım.
Geliyoruz ya Resulallah. Ay maşallah. Görüyor musun Ayşe?
Sen çek bana gönder.
Evet. Bunu ben YouTube'a çekiyorum canım benim. Yeşil kubbe gözüktü. Yeşil kubbe görünüyor. Ay. Ayşe geliyor mu? Beni takip et kanki. Baksana hep çiçek gülüm buralar. Hep açmış değil mi?
Evet. İyi.
Güzel. Beni çek.
Nasıl çekeceğim? Görünmüyor gözüm. Şöyle mi çekeceğim?
Elimi vurma. Çekebiliyor.
Bilmiyorum ki vallahi güneşte hiç gözüm görmüyor.
Beş. Beş mi?
Ya düzgün.
Beni şurada çek. Hay ya toplandık. Toplandık.
Ha.
Arkadaşlar hocayı dinleyelim.
Dur bakalım ne diyor.
Ay insanlar akın akın grup grup kahvaltı yaptık, otele yerleştik. Şimdi gidelim. İçeri geçeceğiz. Arkadaşlar öyle bir sıcak var. Daha sabah saat dokuz. Acayip sıcak. Ay. Geldik ya. Ay şuna bakın. İnternetten izliyorum, inanamıyordum.
Devamlı buraya gelip gidiyor.
Sana geliyoruz ya Resulallah. Bir sessizlik, güzellik. Bizim Cuma'mızı kılacağız inşallah. Burada hep bayanlar da kılıyormuş cuma namazı. Hocamız götürüyor. Hep e, kıyafetlerimizi değiştirdik. Çünkü bir gün boyunca yolculuk yaptık. İki otobüs, iki de uçak. Ay çok güzel. Yasemin güneşim, canım, soyadınla söylüyorum. Bacım inşallah senin gibi ne şeyler gelmiş. Arabalarla böyle gezdiriyorlar. İmkanın yürüyemezsen gezersin. Hep şemsiyeleri çekiyorum. Çok güzel baksana.
Şemsiyeleri çekiyorum diyor.
Klima mı şemsiye mi bu bilmiyorum. Şemsiye bunlar. Ay nasıl yapmışlar ya. Çok değişik bir memleket. Arkadaşlarım, dostlarım. Bağıramıyorum herkesi. Rahatsız etmek istemiyorum. Sizler için böyle Medine'yi gösteriyorum. Böyle bir kalabalık olamaz arkadaşlar. İnşallah grubumu kaybetmem.
Her taraf altın gibi. Pırıl pırıl. Ay resim çekin. Şu güzelliğe bir bakar mısın? Bura bizim grup. otuz sekiz kişiyiz Frankfurt'tan. Tabii Türkiye'den de geldi, aldık. İstanbul'dan kırk sekiz kişi grubumuz. Pırıl pırıl. Ay yeşil kubbe gözüküyor canlarım. Şuradan az bir şey size göstereyim. Ya şeylerin arasından yeni az görebildik. Keşke tripodumu getirseymişim ya. Şimdi burada sizlere, herkese dua edeceğim. Siz de bizlere edin inşallah. Burada zemzem. Her taraf zemzem arkadaşlar. Sizi hurma bahçelerine götüreceğim. Belki yarın. Böyle herkes içiyor. Ay şimdi burada bayanlar kalacak, erkekler. İşte yeşil kubbe göründü. Ay çok güzel abla. Yeter Ayten'e. Hepiniz gelin inşallah. Sevgi Nuran geldi gördü. Darısı size olur bak. Hep isteyenlere Rabbim nasip etsin. İnşallah gruba yetişeceğim. Allah öyle kolaylaştırıyor ki arkadaşlar. Çok kolay. Bol sabır. Bu kalabalıkta. Ay, acayip kalabalık var. Bir saattir yürüyoruz. Saat ona geliyor. dokuzda çıktık.
Her ülkenin insanı var. Ay bizim grup o yanına gitmiş, ben bu yanına gidiyorum. Hı. Hmm. Şuna bakar mısın? Yer yerinden oynamış. Bura Medine. Yeşil kubbe. Herkes ağlıyor ya, gerçekten çok güzel. Pırıl pırıl buralar. Her taraf polis. Bu kalabalığa. Ay benim grup gitti. İnşallah yetişirim. Kayayı nasıl temizliyorlar. Hemen temizliyorlar arkadaşlar. Buraları. Bizim grup durmuş. Şuna ne kadar kalabalığız maşallah.
Bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. Hoca bir şey demiyor ki.